bin yedi yüzlü yıllara doğru gidelim mi? Takvimler bin yedi yüz onları göstermekte. bin yedi yüz üçlerde tahta çıkan üçüncü Ahmet döneminden bahsediyorum. bin yedi yüz onlu yıllarda üçüncü Ahmet'in tahta çıkmasının yedinci yılında Topkapı Sarayı'nın harem kısmındaki kalfalardan, yani oradaki cariyelerin öğretmenlerinden biri olan Nevruz Kalfa tarafından buraya yapılan bir Sıbyan Mektebi bulunmaktadır. Fotoğraf bin dokuz yüz yetmişli yıllar. Yani çok eski değil şu an görmüş olduğunuz fotoğraf. Ne diyelim, elli yıllık bir fotoğraf. Ne görülüyor? Şurada kapalı olan dükkan aslında bir bakkalmış. Burada bir turizm şirketinin, turizm acentasının ofisi gibi duran yerse o günlerde meğerse bir kırtasiyeymiş. Nevruz Kalfa Sıbyan Mektebi'ni size çok detaylı bir biçimde anlatmak isterim. Fakat araçlar geliyor gidiyor. Bu yüzden açıyı bozarak size burayı anlatmak istiyorum. Fotoğraf devam ama bekleyen araçlar olduğu için açıyı bozup şuraya doğru geçiyoruz. Ben gidiyorum, sizi bekliyorum. Sıbyan Mektebi yapmak ya da medreseler yapmak o günlerde sanırım bir entelektüellik göstergesi, ne kadar entelektüel olduğunun göstergesi ya da entelijansiyanın üyesi olduğunun göstergesi. Nerelere medrese yaptığınla, nerelere Sıbyan Mektebi yaptığınla doğru orantılı olsa gerek ki her yerde Sıbyan Mektepleri ve medreseler bulunmakta. Burası da bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki fotoğraflara bakacak olursak e, boş. Belki de yukarıda bekar odaları var, bekarlar kalıyor ama alt katta bakkal dükkanı var, kırtasiye var ve bakımsız bir biçimde durmakta. Bugünlerde restore edildi. Mimar Sinan Külliyesi içerisinde bulunan ama Mimar Sinan Külliyesi'ne dahil olmayan bir yapı. on altıncı yüzyıl bin beş yüz ellili yıllarda yapılan Süleymaniye Camii'nden yaklaşık olarak yüz yetmiş yıl ee, sonra yapılan Nevruz Kalfa Sıbyan Mektebi Osmanlı eğitim dünyasının ne kadar önemli bir yerde olduğunu gösteriyor. Hemen yanında ben şöyle gelirsem e, Halil abi de dönüyor ve gösteriyor. Bir araba denizi görülüyor. Her yer araba. Çok büyük bir alan değil mi? Tarihi Yarımada'da bu kadar büyük bir alanın boş kalması bir kere mümkün değil. Buralarda eserler varmış zaten. Peki bu eser ya da burada var olan yapı ne? Ne olmuş o yapıya? Üçüncü Ahmet'in, Lale Devri Padişahı Sultan üçüncü Ahmet'in kızı Fatma Sultan'ın sarayı vardı burada.
Burası bir zamanlar bir hanım sultanın, padişahın kızının, sadrazamın da hanımı olan Fatma Sultan'ın sarayı vardı burada. Bu saray yıkıldı. Yeri boş kaldı. Bu boş kalan yere de bu kadar büyük bir otopark yaptılar. Ne oldu sonra? Size burayla alakalı bir şey anlatayım. Üçüncü Ahmet patronu Halil isyanıyla öldürüldü. Ve organları parçalandı. Etleri sarktı. Kemikleri kırıldı. Topkapı Sarayı'ndan Aksaray'a kadar böyle parça parça etler sokaklara dağıldı. Ve dedi ki patronu Halil, bu mendeburun, affedersiniz, üçüncü Ahmet'in sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa için söylüyor. Bu mendeburun etlerini toplamak yok. Bunları hayvanlar yiyecek dedi. Kaynağımı vereyim mi? Lale devrinde yaşayan Abdi Efendi tarihinde böyle yazmaktadır. Akşam oldu. Kimse toplamadı. En sonunda üçüncü Ahmet'in sadrazamı Damat İbrahim Paşa'nın kethüdası Ahmet Ağa eline bir kağıt aldı. Gece hepsini topladı. Nereye gömecek bunları? Geldi hanımının Fatma Sultan'ın sarayının bahçesine koydu. Ardından bir darbe yapıldı. Darbeye karşı darbe yapıldı. Birinci Mahmut tahta çıktı. Birinci Mahmut devrinde buradaki organlar alındı. Damat İbrahim Paşa'nın sarayına, türbesine götürüldü. Şehzadebaşı'na götürüldü. Şimdi buraya gelelim. Bu yapıya devam edelim. Nevruz Kalfa Sıbyan Mektebi bugün bir turizm şirketinin kullanmış olduğu bu Sıbyan Mektebi'nin aslında Sıbyan Mektebi kısmı yukarıda. Peki burada bulunan ve burada bulunan dükkanlar nedir? Bu dükkanların kira gelirleri yukarıda bulunan öğrencilere ve öğretmenlere dağıtılıyormuş. Hatırlar mısınız, size bir programda demiştim. Osmanlı'da camilerin ve okulların maaşları yoktur, devlet vermez. Maaş alan para alır. Camiler ve okullar özerk yapıya sahiptir. Devlet maaş vermez. Kendi paralarını kendileri kazanır. İşte bu dükkanların kira gelirlerinden yukarıdaki öğrencilerin ve öğretmenlerin maaşları karşılanıyormuş. Nevruz Kalfa Sıbyan Mektebi bin yedi yüz onlar, üçüncü Ahmet döneminden kalma. bin dokuz yüz yetmiş yılına ait elli küsür yıllık bir fotoğraf bize neler anlattı neler. Sizi elli yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki farklı fotoğrafla baş başa bırakıyorum.
Tam doksan sene öncesini arıyorum. Tam doksan sene önce burada bir teyze vardı. Burada başka bir teyze vardı ve bu teyzeler konuşuyorlardı. Tam doksan sene önce takvimler bin dokuz yüz otuz beşi gösterdiğinde Süleymaniye Camii'nden Vefa'ya doğru inen caddelerden yalnızca biri olan Ayşe Kadın Hamamı sokak şu an gördüğünüz gibi görülmekte. iki bin yirmi beş yılında buralar biraz ne diyelim bilmiyorum ki, yani pejmurde olmuş, bakıma muhtaç gibi görülüyor. Fakat bin dokuz yüz otuz beş tarihinde çok daha şık, otuz beş tarihi anlamda binaların harap olduğu dönemlerden bahsediyoruz. O günlerde daha harap olması gerekiyorken sanki bugün daha kötü gibi görülüyor. Ayşe Kadın Hamamı, sokağa adını veren hamamı da size birazdan göstereceğim. Ayşe Kadın kim? Sultan ikinci. Beyazıt Han'ın hanımıdır. Patrona Halil ayaklanmasının adından dolayı size bu programın birinci bölümünde geçtiğimiz hafta göstermiş ve açılışı orada yapmıştım ya. Patrona Halil ayaklanması aslında bir hamamda planlandı. O yüzden o hamamın adı Patrona Halil Hamamı olarak anıldı. Halbuki hamamın adı Ayşe Sultan Hamamı'dır. İşte oraya Patrona Halil Hamamı'nı yapan ikinci. Beyazıt Han'ın hanımı, bakın buraya da şöyle bir hamam yaptı. Bu hamam ikinci. Beyazıt devrinde, ne acı değil mi? Şu an arkamda duran görüntü ne acı, ne fena bir görüntü şu an gösteriyorum size. Böyle bir görüntü ikinci. Beyazıt devrinde bir hamamdı. Abdülmecit Han dönemine gelindiğinde ve her tarafta ASES askerleri, yani bugünkü anlamda jandarma karakolları, bilhassa Abdülaziz devrinde jandarma polis karakolları yapılınca bu hamam da bir polis karakolu, daha doğrusu jandarma karakolu haline geldi. Ayşe Kadın Hamamı sokak polis karakolu. Osmanlı döneminin o Şener Şenli, Kemal Sunal'lı filmlerdeki o polis karakollarını düşündüğümüzde burası bir polis karakolu. Sokağa adını veren, bu sokağa adını veren Ayşe Kadın Hamamı sokağı yapan yerdeyiz. Burası da bahçesi. Şu ansa bin dokuz yüz otuz beşlerde çekilen bir fotoğrafı görüyoruz. Bir binanın, bir konağın arka bahçesinin e, Duvar kısmı, yani bahçenin duvar kısmı bu tarafta kaldı. Fotoğrafta bu bahçenin duvarının çok azı, ne diyeyim size, yirmi yirmi beş santimlik bir kısmı görülmekte. Burası bir ev olarak görülüyor, bir konut olarak görülüyor. Fakat şu binanın arkasında, altında işte asıl güzel olan şey bu ya. Bu programı da sanırım güzelleştiren şey bu. İnsana dokunması, insanı anlatması tam olarak burada. Yani şurada bir teyze bakıyor. Muhtemelen evi de bu yakınlarda ve bunlar komşu. Diğer teyze ise kapıda durmuş, onunla konuşuyor. İki, ihtiyar teyzenin tam doksan sene önce yaptığı konuşmaya kulak verelim mi? Acaba bu teyzeler ne konuşuyor? Tarihin gözleri var surlarda delik delik diyor ya Necip Fazıl. Sanırım bu iki teyze de o gözlerden biri olsa gerek. Şimdi fotoğrafa geliyoruz. Takvimler bin dokuz yüz otuz beş. Ayşe Kadın Hamamı sokak. Bir konağın uzantı bahçe duvarı. Ayşe Kadın Hamamı, Ayşe Sultan Hamamı ya da e, sonraki dönemlerin jandarma karakolu. Arka tarafta bir konak ve aradan geçen doksan yıl. Oradaki teyzelerin muhtemelen torunları dahi şu an yaşlıdır. Hayat yaşlandı, dünya yaşlandı, insanlar değişti. O teyzenin torunu dahi belki de bugün Allahu alem öldü. Fakat değişmeyen tek şey fotoğraflar, yaşlanmayan tek şey fotoğraflar ve bize geçmişi hatırlatan tek şey fotoğraflar. İyi ki fotoğraflar var ve biz iyi ki fotoğraflara bakarak görmüş olduğumuz mekanların eski hallerini görerek değişikliklere bizzat şahitlik yapıyoruz. bin dokuz yüz otuz beş iki bin yirmi beş aradan geçen doksan yıl, iki ayrı fotoğraf şu an karşınızda.